Sevgili dostlar, bugünkü video çekimimizin konusu deniz suları ve denizlerdir. Denizler nedir, bizler kimiz? Bir başlangıç olarak konuşursak, dünyanın yer küresinin yüzde yetmiş beşi yakını denizlerden, yüzde yirmi beşi yani dörtte üçü sular ve dörtte biri karalardan oluşmaktadır. Bu neden böyle doğa bize bunu sunmuştur? Çünkü insanoğlunun ne yapacaklarını doğa düşünmüş, o sebepten de böyle yaratmıştır. Bugün baktığımızda görüyoruz ki denizlerde olan sular, karada olan sular, tatlı olan sular, tuzlu sular ve tatlı suların miktarına baktığımızda görüyoruz ki denizlerde olan sular yüzde doksan yedi doksan sekiz civarında denizlerin suları vardır ve yüzde iki ise gördüğümüz tüm tatlı sular, yani nehirler, çaylar, ırmaklar, göller, iki yüz küsür ülkede olan tatlı su gölleri ve büyük büyük nehirleri düşündüğümüzde, Sendi, Fırat'ı, Nil'i düşündüğümüzde veyahut da Brezilya'da olan suları düşündüğümüzde, bak Amazon'u düşündüğümüzde bakıyoruz ki ne kadar büyük sular var ama bunları karşılaştırdığımızda deniz suyuyla bakıyoruz ki hiçbir şey değildir. Fakat biz ne yapmışızdır bu geçmiş elli senede? Geçmiş elli senede bizim bir taraftan her gün modernleşmişiz görünürde, her gün teknikte ilerlemişiz ve bir taraftan da doğaya vermiş olduğumuz zararlarla sular artık tatlı sular yeryüzünden çekilmektedir. Yani bundan elli sene önce bir derin su kuyu kazdığımızda altmış, yetmiş, seksen metrede derin suya rastlıyorduk. Şimdi iki yüz elli üç yüz metrede rastlıyoruz. Tabii bu nerede? Su miktarı az olan ülkelerde. Yani bu olay hiçbir zaman Kanada'da, Brezilya'da ve dünyanın bazı ülkelerinde rastlanılmayacaktır. Fakat Asya'da, Orta Doğu'da, bizim ülkemizde baktığımızda mesela görüyoruz ki Kanada'da fert başına düşen on bin metreküp su yerine bizde ise sadece bin üç yüz elli bin dört yüz metreküptür. Veya İran'da ise bin yüz elli civarındadır. Bunlara baktığımızda görüyoruz ki bizim ülkemiz veya Kuveyt'e baktığımızda, İsrail'e baktığımızda Kuveyt'te ve İsrail'de görüyoruz ki fert başına düşen üç yüz üç yüz elli metreküptür. Bunlar çok az miktardır. Tabii ki diğer bir bakıma da baktığımızda su olmazsa bizim yaşantımız olmuyor. Çünkü bizim vücudumuz, ağaçların vücutları ve tüm doğanın yeşillikleri, her şey tatlı suya bağlıdır. Tatlı suya bağlı olduğu için tabii tuzlu sularda da vardır ama tatlı suya bağlıdır. Buna baktığımız zaman bir çözüm düşünmemiz lazım. Ne düşünmemiz lazım ki biz gelecekte çok zorluklarla karşılaşmamış olalım. Demek ki çözümün en önemlisi biz deniz sularından tatlı su elde edebilme imkanına sahip olmamız. Tabii deniz suyu yaklaşık seksen doksan senedir tatlı suya çevriliyor, kullanılıyor. Ama bizim ülkelerimizde ister Türkiye'de ister İran'da çok az buna eğilmiş durumdayız. Çok az yatırım yapmış durumdayız. Ama buna çok önem vermemiz lazım. İkinci programda bu konunun neler olacağını ve nasıl yatırım yapmamız gerektiğini, gelecekte açlıkla, yani su açlığıyla karşılaşmamamız için ne yapmamız gerektiğini anlatmış olacağız. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim.